Merhaba arkadaşlar, Berat Miraç Kardeşler kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte, daha doğrusu Miraç ve sizlerle birlikte T N T modu incelemesi yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar elimde rengarenk T N T'ler var. Şimdi bunların hepsini teker teker patlatacağız. Bir saniye. Evet. Bu arada yanımda Miraç var. Merhaba Miraç.
Merhaba.
Arkadaşlar Miraç'ı şeye katamadım, kusura bakmayın. Ee, neye katamadım? Oyuna katamadım çünkü arkadaşlar bir türlü giremedik, bilmiyorum. Neyse hızlıca başlayalım. Önce normal T N T, sıradan bildiğimiz, herkesin oyunda bildiği T N T.
Evet, ben de sıra. Bir...
Hayır, bu denemeydi. Evet, böyle bir şey. Şimdi ise şu, pardon. T N T çarpı dört, yani normal T N T'nin dört katı bir patlama etkisi yapacak sanırım arkadaşlar. Patlamadı. Patlatamadık galiba. Patladı mı? Bir dakika, yak. Heh. Bu arada kalite birazcık düşük, kusura bakmayın. Oo. dört tane. Bu arada dört tane T N T bu kadar etki etmiyor.
Hı.
Neyse.
Ben de.
Tamam. on T N T. Yak bakalım Miraç. Öyle yakın. Heh. Kaç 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 kaç.
Yakamamışım.
Yaktın yaktın. Oo. Bayağı büyük bir alanı etkiledi. Ne büyüğü lan? Hiçbir şey olmadı bu arada. Aa, kare oldu bak. X P'yi alalım. Neyse. Evet, şimdi Fire T N T, yani ateş T N T çarpı dört. Miraç şimdi çizinin vakti mi? Acıktıysan git yemek ye oğlum ya. Ee, arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttuk. Abone olup like atmayı unutmayın. E, ay bir dakika. Evet, Fire T N T. Oo, resmen orman yangını oldu. Bayağı bir etki etti. Miraç görüyor musun?
Evet.
Şimdi bakalım. Fire T N T üç. Bakalım bu ne kadar.
Ben de.
Tamam, bu ne kadar etki edecek? Şöyle uzaklaşalım birazcık. Gel şu ormanın içinde patlatalım. Yak. Ne yaptın oğlum ya? Evet, üç, iki, bir patladı. Ağacı yok etti, fark ettiniz mi? Evet, burada gitgide orman yangını başlıyor.
Kaçalım.
Fire T N T beş. Şöyle orman var mı? Güzel bir orman. Bakalım etrafa.
Evet, orman yok sanırım ama şu taraflar müsait gibi görünüyor. Baksana Miraç. Sanırım burası orman. Evet, burası güzel. Şu lavın yanında patlatabiliriz. Fire T N T kaçtı bu? Dur bakarız şimdi. Fire T N T beş arkadaşlar. Bakalım beş ne kadar etki edecek. Evet. Evet. Lavı da bu arada etkinleştirdi. Burada da bir orman yangını çıktı. Şimdi normal dur.
Ben de.
Normal Fire T N T. Yani normal. Hiç sıfır bir etkisi olmayan bir T N T. Yani ateş T N T'si daha doğrusu. Çarpısı olmayan. Bakalım ne kadar patlatacak. Evet, çok değil.
Ay çok az.
Nerede? Fire T N T. Fire T N T çarpı iki. Bu arada bunlar full Fire T N T'ymiş. Hepsi de Fire T N T. Niye yanmadı? Heh. Evet, yanıyor. Evet, bu da böyleydi. Şimdi biraz daha var elimizde. Bunlar da ne? Bunlar sanırım patlamalı T N T. Evet, şöyle birazcık uzaklaşabiliriz artık. Bak buralar orman mı?
Abi şunu alsa mıydın?
Atayım mı?
Atıyor. Ya karışırsın.
Evet.
Bir sonraya patlayayım.
Son bir tane Fire T N T var sanırım. Bakayım. Adı ne bunun? T N T yok. Fire T N T değilmiş bu. O zaman patlatalım. T N T çarpı üç.
Ben de.
Al yak. Son anda bu arada. Ya ne yaptın? Hı, bak hoparlöre elini koyma. Yak. Yakar mısın? Hı.
Yaptım.
Bundan sonra sana vermeyeceğim. Zaten bitmek üzere. Evet, bakalım ne oldu?
Oo.
Çarpı üç bayağı bir etki etti. Bu T N T'ler maden açmak için aşırı iyi. Bu ne? Instant T N T diye bir T N T'miz bu da.
Bak bunu da patlatabiliriz.
Şurada. Anam burası bayağı iyi. Açık alan. Bu ne be?
Keşke patlatmasaydım.
<laughs> Keşke patlatmasa. Yani patlatmasa.
Bir dakika.
Bak bunlar direkt patlıyor. Bu kadar bir etki etti bu da. Bir dakika. Neyi patlattık az önce? Neyse. Bakalım. Bu arada fark ettin mi?
Siyah olan.
Işınlandı az önceki.
Evet.
Şöyle.
Ay. Direkt patlıyorlar. Böyle bir etki. Ve son T N T'miz. T N T çarpı üç.
Bu galiba deprem yapacak.
Yok.
İnşallah.
Az öncekinden daha küçük. Şöyle burada patlatayım bunu.
Hayır.
Gitti.
Bu da patlat.
Bak yere indi. Seni duydu. Evet, bu da bu kadar bir etki etti.
Bak de. Dur. Şu yerdekilerini al.
Gerek yok X P. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kısa bir video oldu fakat e, iyi bir video oldu. Bir sonraki videoları izlemeyi unut.
Tamam.
Ya hala çiziyor ya. Kapa kapa. Hadi bir sonraki videoları izlemeyi unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Lan yeme artık.